İmam Müslim rahimehullah nakletmiş. Ebû Zer radıyallahu anh'tan geliyor rivayet. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki Yusbihu ala kulli sulame min ahadikum sadaka. Sizden her birinizin her bir eklemi için bir sadaka gerekir. Fe kullu tesbihatin sadaka. Her tesbih bir sadakadır. Yani Subhanallah demek bir sadakadır. Ve kullu tahmidetin sadakatun. Her elhamdülillah sözü bir sadakadır. Ve kullu tehliletin sadakatun. Her tehlil, la ilahe illallah sadakadır. Ve kullu tekbiretin sadaka. Allahu Ekber sözü, her Allahu Ekber cümlesini söylemek bir sadakadır. Ve emrun bil marufi sadakatun. Marufu emretmek sadakadır. Ve nehyun anil munkeri sadakatun. Münkeri nehyetmek, yasaklamak, münkerden alıkoymak sadakadır. Ve yuczi'u min zâlike, bütün bunlara yeterli olur. Rek'atani, iki rekat, yerka'uhuma mined-duha, kişinin kuşluk vakti kılacağı iki rekat namaz bütün bunları karşılar, bütün bunların yerini tutar. Ee, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kişinin vücudundaki, iskeletindeki her bir mafsal için, her bir eklem için bir sadaka borcu olduğunu ifade buyurmuş. Birkaç hadis sonra tekrar gelecek. Orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sayı bildirdiği de, bu eklemlerin rakamını, sayısını, miktarını bildirdiği de geçecek. Dolayısıyla Ademoğlu sabahleyin kalktı, efendim sağlık üzere, afiyet üzere, sıhhat üzere uyandı. Her bir eklemi için, vücudundaki her bir eklem için bir sadaka borcu var. Bu kadar şeyi nasıl yerine getirecek? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onun da yolunu göstermiş. Buyurmuş ki her tesbih sadakadır. Her tahmid sadakadır. Her tehlil ve her tekbir sadakadır. Oturduğumuz yerde, işe giderken Subhanallah demek, Elhamdülillah demek, Allahu Ekber demek, La ilahe illallah demek. Demek ki dilimizi bu zikru tesbihata alıştırmak son derece önemli. Bunlar bizim borcumuz. Cenab-ı Hakk'ın bize bahşettiği e, sağlık sıhhat için, bedenimize bahşettiği sağlık sıhhat için bunlar bizim borcumuz. Ama daha evvel görmüştük. Biz bunları söylediğimiz zaman aynı zamanda gerçekten çok muazzam sevaplara da nail oluyoruz.
Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz İmam Buhari, Müslim ve sair hadis imamlarının naklettiği bir rivayette buyurmuş ki, Elhamdülillah sözü temle'ul mizan, mizanın kefesini, mizan terazisini doldurur. Ve subhanallahi velhamdülillahi temle'ani ev temle'u ma beynes semavati vel ard. Bu ikisi subhanallahi velhamdülillah sözü e, yerle gök arasını doldurur sevap olarak. Buna benzer başka rivayetler de var. Dolayısıyla biz bir kere subhanallah dediğimizde hem vücudumuzdaki bir mafsalın sadakasını vermiş oluyoruz, hem de bunun karşılığında gerçekten muazzam sevaplar yazıyor Cenab-ı Hak fazl-ı kereminden ihsan ediyor bize. Dolayısıyla dili bunlara alıştırmak son derece önemli. Belki bu noktada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gene birkaç hadis sonra gelecek, namazların arkasından yapılan tesbihatı da tavsiye etmiş, hararetle, ısrarla tavsiye etmiş. Dolayısıyla kişinin kendini bunlara alıştırması, bu tesbihatı dilinden düşürmemesi son derece önemli. Bilmiyorum sizde nasıldır? Ben kendi şahsi tecrübemi söyleyeyim. Elimde üç sayı tesbih olduğu zaman tesbihat söylemeyi daha kolay yapıyorum. Yani hem aklıma başka şeylerin gelmesine mani oluyor elimdeyken o. Hemen oracıkta söyleyiveriyorum. Tesbih yokken elimde insan başka şeylere dalabiliyor. Onun için eli tesbihe alıştırmak. Eskilerin hep ellerinde vardı tesbih. Ben e, rahmetli babamdan bilirim. Efendim başka büyüklerimizden, hocalarımızdan hep ellerinde mutlaka üç sayı tesbih vardı. O bid'at <laughs> dedikleri şey vardı mutlaka. Efendim e, bid'at mıdır bu tesbih? Sübha diyor Araplar buna. Bid'at mıdır? İlla bid'at diyeceksek bid'atı hasene dememiz lazım. Daha evvel burada bunun bahsini yaptık, konuştuk.
Ebu, Ebu Hureyre'den kullandı.
Tabii. Yani sahabe-i kiram bu ipe boncuk dizmek şeklinde bu tesbihi, özel tarzdaki tesbihi görmemişti, bilmiyordu ama çakıl taşlarıyla, hurma çekirdekleriyle tesbih çekiyorlardı. Evrad-ı eskar çekiyorlardı, yapıyorlardı. Ee, Ebu Hureyre radıyallahu anh gibi bazı sahabilerin de ipleri vardı. Üzerinde çok sayıda düğüm bulunan ipleri vardı. Onlarla tesbih çekerlerdi. Dolayısıyla eli tesbihe alıştırdığınız zaman dili zikre alıştırmak kolay oluyor. Rivayetin devamında ve emrun bil marufi sadaka, Pek çok çeviride bu emri maruf ve nehy münker tabirleri maalesef iyiliği emretmek, kötülükten alıkoymak şeklinde anlatılıyor, tercüme ediliyor. Bu eksik bir tercüme. Maruf kelimesini iyilik kelimesi karşılamıyor. Çünkü iyilik dediğiniz şey kültürden kültüre, örften örfe, adetten adete, toplumdan topluma değişebilir. Bir toplumda iyilik olarak görülen şey başka bir toplumda iyilik olarak görülmeyebilir. Ama maruf dediğinizde o selim aklın ve şer-i şerifin güzel gördüğü, tavsiye ettiği, hatta bazen emrettiği şeylerin tamamını kuşatır. Onun için emri maruf tabirini iyiliği emretmek olarak tercüme etmek doğru değil. Marufu emretmek diyeceğiz. Maruf kelimesi de dilimize böylece yerleşmiş olacak. Bu bizim, bize ait bir ıstılah. Maruf dediğimizde biz hem selim aklın, fıtri aklın, bozulmamış aklın hem de şer-i şerifin tavsiye ettiği, emrettiği, teşvik ettiği şeylerin tamamını kastediyoruz. Bunun içinde akli olanlar var, şer'i olanlar var. Bunların tamamının oluşturduğu alana maruf diyoruz. Bir de tabii münker var. Bunu da kötülüğü yasaklamak, nehyetmek şeklinde tercüme ediyorlar. Bu da doğru değil. Çünkü münker kavramı da marufun aksine selim aklın ve şer-i şerifin hoş bulmadığı, çirkin bulduğu e, ve bunun için nehyettiği şeylerdir. Bu da toplumdan topluma, kültürden kültüre değişebilir. Bunun adını kötülük koyduğunuz zaman. Dolayısıyla e, maruf ve münker kavramlarını bilhassa üzerinde tekrar durmuş olalım. Selim aklın ve şer-i şerifin güzel görüp teşvik ettiği veya çirkin bulup yasakladığı şeyler olarak algımızı zihnimize yerleştirmemiz lazım. Selim akıl diyoruz. Bu önemli bir şey. E, usulü fıkıh kitaplarımızda, kelam kitaplarımızda sık geçen bir kavramdır bu selim akıl. Bozulmamış akıl, fıtri hali üzerine kalabilmiş, kendisini muhafaza edebilmiş, kirlenmemiş akıl demek. Böyle bir akıl ancak şer-i şerifin, Kur'an ve sünnetin bütün boyutlarıyla yerleştiği, özümsendiği, benimsendiği bir toplumda ancak ortaya çıkar. Bizim gibi kavanozu dışarıdan yalayan toplumlarda, insanlarda Bunun mahiyetini kavramak, selim akıl dediğimiz şeyin efendim künhüne vakıf olmak çok mümkün görünmüyor. Çünkü zihnimiz, bilinç üstümüz ve bilinçaltımız ciddi oranda kirlenmiş vaziyette. Gayrimeşru, İslam'ın onaylamadığı, çirkin bulduğu, münker bulduğu çok şey bilinçaltımızda mevcut. Bunların bir kısmının farkına vardığımızda kendimizle mücadele ediyoruz, onu terk ediyoruz, reddediyoruz filan ama önemlice bir kısmının da farkına varamıyoruz. Onlar bilinçaltımızda çalışmaya, iş görmeye, kirletmeye devam ediyor. Selim akla ulaşmanın başka bir yolu yok.
Hocam Eşariler sadece şerif şerif diyorlar. Selim akla katmadan değil mi? Bu e, maruf tanımlarca.
Yok, aklı onlar reddetmiyor. Yani hüsün kubuh meselesinde, hüsün kubuh ki geçen hafta zannediyorum açıklamıştık. Eş'arilere göre sadece vahiy ile bilinir, sem'iyatla bilinir. Maturidiler biraz daha farklı düşünüyor. Ama Eş'arilerde akıl, selim akıl önemlidir yani. Efendim, dolayısıyla fıtratı muhafaza etmek de ancak bu şekilde mümkün. Yani Kur'an ve sünnetin bir tabii hal olarak yaşandığı, bireysel olarak, toplumsal olarak hayata intikal ettirildiği bir ortamda ancak bunu görmek mümkün olur. O yüzden bizim gözümüz, zihnimiz, algımız sevaplar kadar, hatta belki onlardan daha çok münkerlerle kirlenmiş vaziyette. Bu itiraf edelim ki her birimizi, her bir insanı bir biçimde, bir ölçüde etkileyen bir dünya. Efendim, dolayısıyla selim aklın Kur'an ve sünnet naslarını değerlendirirken bilhassa bu hadislerin değerlendirilme ölçülerinde kabul ya da red meselesinde de gündeme gelir. Efendim, akla uyan şeyler, uymayan şeyler, ben böyle anlıyorum, ben öyle anlamıyorum. E, bu tartışmanın aslı akıl dediğimiz şeyden ne anladığımız noktasında düğümleniyor. Ne anlıyoruz bundan? Dolayısıyla ben böyle anlıyorum, benim aklım bunu böyle almıyor, anlamıyor ya da bu hadis akla aykırı, bilime aykırı vesaire gibi şeyler son derece tartışmalı, son derece netameli şeyler. Akla aykırı, sizin akla aykırı bulduğunuz ne şey olur ki bir başkası bunu akla pekala uygun bulur. Bu aklı neyin şekillendirdiğine bağlı, aklın hangi zeminde işlediğine bağlı bir tartışma. Öbür yanda tabii Kur'an ve sünnetin algılarımızı oluşturması dolayısıyla belki Müslüman bir bireyde veya toplumda bu bir refleks haline de dönüşüyor zamanla. Dolayısıyla selim aklın yanında mutlaka şer-i şerifin, Kur'an ve sünnetin de marufun ve münkerin tayininde, tespitinde mutlak surette belirleyici bir rolü olduğunu hatırdan çıkarmamakta fayda var. Bir de bu tabi Kur'an'ı bir kalıp biliyorsunuz. Emri maruf, nehy münker, Kur'an'ı bir kalıp. Marufu emretmek, marufu tavsiye etmek, marufa teşvik etmek var ama emretmek var. Yani kalıp böyle geldiği için bunun üzerinde de durmak lazım. Müslümanlar öyle bir kıvamda, öyle bir kudrette, öyle bir kapasitede olacaklar ki marufu emreden konumunda olacaklar. Efendim bu ümmeti Muhammed'in de biliyorsunuz tarih sahnesine çıkarılışının amacı olarak, gayesi olarak Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiş. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas te'murune bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri ve tu'minune billah. Dolayısıyla bizim misyonumuz da bu var. Yani bir yerde Müslüman varsa orada emri maruf olmalıdır. Ve tabi nehy münker, nehye yetki, selahiyet vesaire de önemlidir. Son bir noktaya daha değinelim. Zaman zaman bu bahis geçiyor e, sohbetlerimizde. Emri maruf ve nehy münker derece derece yetkilere dağıtılmış vaziyettedir. Kişilere bırakılmış olan vardır, kurumlara bırakılmış olan vardır. Kişiler içerisinde belli bir sınıfa tahsis edilmiş olanlar vardır. Dolayısıyla emri maruf nehy münker yapacağız derken haricilik yapma arızasına da düşmemek lazım. Bugün kendisine selefi diyen pek çok insanın arızası da tam burada. Emri maruf yapıyoruz, yapacağız, yapmalıyız derken bir sürü çam devriliyor, bir sürü hukuk zedeleniyor. Efendim, bu emri maruf işi birinci planda sözle yapılacak olan ulemaya ve yetki sahiplerine aittir. Onlara münhasırdır. Dolayısıyla eskiden hisbe teşkilatları olurmuş. Muhtesipler, hisbe teşkilatında görev yapan muhtesipler, çarşıda, pazarda, sokakta, toplumsal, kamusal alanlarda emri maruf nehy münker görevini ümmet adına Kamudan aldıkları yetkiyle deruhte ederlermiş. Bu fiili olarak emri maruf nehy münker, bir de kavli olarak, sözel olarak yapılması gereken var ki o da ulemanın işidir. Her önüne gelen, her münker bulduğu şeyi nehyetmeye kalkmamalıdır. Maruf diye bellediği her şeyi de dayatmamalıdır. Bunun belli bir sistemi, fıkhı, hukuku vardır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sözü enteresan biçimde bağlamış ve yuczi'u min zâlike rek'atâni, bütün bunlara iki rekat yeter. İki rekat bütün bunları karşılar. Yerkâhumâ fid-duha, kişinin duha vakti kıldığı iki rekat namaz. Bu duha vakti kuşluk namazı diye bildiğimiz, kıldığımız namaz. Güneş doğduktan yaklaşık kırk beş elli dakika sonra başlayıp zeval vaktinden gene bir yarım saat kırk beş dakika öncesine kadar devam eden vakitte kılınan bir namazdır. İşrak namazı derler. Evvabin namazı diye de zikredilir. İki rekattan on rekata kadar kılınabilir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den farklı rivayetlerde adetler de farklı olarak nakledilmiş. Asgarisi iki rekattır. Azamisi yoktur diyenler de var. Onu da söyleyelim. Kuşluk namazı kaç rekattır diye sorulduğunda seleften ne kadar kılarsan kıl diyenler de olmuş ama asgarisi iki rekattır. Bu namaz o kadar önemli bir namaz ki kişinin o vücudundaki mafsallar için vermesi gereken sadakanın tamamını karşılayan bir namaz. Dolayısıyla ihmal etmemekte, kılmakta büyük faydalar var.